Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Bitay düzenledi bu etkinliği. Kaydolup e, yüz Bitay kazanabilirsiniz. E, öncelikle sizlere bundan bahsedeyim. E, ben açıklama kısmında ve yorumlara link koyacağım. O linke basıp hemen kayıt olup yüz Bitay kazanabilirsiniz. Ben yüz Bitay kazandım. Buradan e, işlemlere bakalım. Gördüğünüz gibi yüz Bitay bana vermişti. Ben e, o yüz Bitay'ı bozdum. Daha sonra işte bir şeyler aldım. Ee, yani direkt hesabınıza falan çekebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlarda ve açıklama kısmında link var. Öncelikle e, o linke basıyorsunuz. Orada sizden telefon numarası, mail e, ve şifre isteyecek. E, onları giriyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Daha sonra kaydolduktan sonra e, sizden kimlik bilginizi isteyecek. Sadece, sadece T C kimlik numaranız, K Y C yapmıyorsunuz yani. E, yani kimlik fotoğrafı falan istemiyor. Sadece kimlik numaranızı giriyorsunuz. E, K, e, kimlik doğrulaması yapan kişilere zaten bunu veriyor. Gördüğünüz gibi kampanyalar bölümünde de anlatıyor zaten. Yeni üye olanlar sadece kazanabiliyor. E, hemen üye oluyorsunuz. Daha sonra kimlik doğru, doğrulamanızı yapıyorsunuz. Daha sonra da çark çevirip kazanabiliyorsunuz. Çarkta e, en, ya iki bin kazanabilirsiniz. iki bin bitay. iki bin bitay ne kadar yapar? Tahminimce bir e, kırk dolar falan yapıyor. kırk dolar. Yani kırk dolar da az para değil. Dediğim gibi link açıklama kısmında ve yorumlarda, oradan hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Ee, daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, seviliyorsunuz, hoşça kalın.